Meyveyiz biz, sebzeyiz biz. Kızart hemen bizi ye, hadi ye ye, bizi ye, bizi ye. Sebze ve meyveler delirdi.
Hadi sofraya pancar. Bugün keşfedeceğimiz şey...
Ben, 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 ben.
Pancar.
Kaçın! Kaçın, çabuk kaçın!
Bir öpücük sana, bir öpücük sana, ve bir öpücük de sana. <laughs>
Ne harika. Bu asla çıkmaz.
Çok doğru. Pancar en çok leke yapan sebzedir. Bir kova boya gibi.
Aa, kımıldama sevgilim, bir resmini yapmak istiyorum. Oh, oh. Hmm. Aa, sen mükemmelsin.
Hı? Bu ben miyim şimdi? Bu renk olmamalıydım.
Aa, artık öylesin. <laughs>
Ağzımı kapalı tutmalıydım.
Pancarın gizli bir yeteneği daha vardır.
Dönüşüm.
Onunla şeker yapabiliriz.
Aa, bunu ben hallederim.
Aa, hayır, ben kahvemi sade içerim. Bugünkü yıldızımızın geldiği yer...
İtalya, mamma mia.
Ee, hayır, pancar Yunanistan'dan gelmiştir.
Sahi mi? Aa.
Şimdi pancarın nasıl yetiştirildiğine bakalım.
Yol açın, artistiniz geliyor.
Deprem oluyor.
Ah.
Ha, sen miydin? Beni korkuttun.
Tıpkı havuç gibi pancar da sebze bahçesinde yetişir.
Aa, hayır hayır kımıldama. Arkanda bir tavşan var.
Aa!
<laughs> Hayır hayır kuzen, şaka yaptım. Oh.
Pancar ve havuç gerçekten kuzendir. İkisi de köklü sebzeler ailesindendir.
Aa, orada biri mi var? Aa!
Aa!
Oh, aa!
Aa!
Doğru doğru. Bütün gün bizim değil. Pancar yeme çeşitlerine bakalım.
Aa!
Lezzetli bir salata için küp küp doğrayabilirsiniz.
Hey, itmesene, dur.
Ayrıca taze kremalı çorbayla tadını çıkarabilirsiniz.
Oh, oh.
Peki onun dışında pancar cipsini denediniz mi?
Dönüşüm.
Bekle biraz. Bu kasaba ikimiz için yeterince büyük değil.
Ya!
Lütfen sakin olun. Bugünkü sorular için dinleseniz iyi olur. Pancar çok neşeli bir ülkeden gelir. Hangisinden?
Aa? Aa.
Çok doğru. Yunanistan'dan. Onun dışında pancar nerede yetişir?
Aa. Hmm.
Aferin size, sebze bahçesinde. Ve son olarak pancarla ne yapabiliriz? Dikkat edin, bu en zoruydu.
Ha. Aa.
Aa!
Bravo! Elbette şeker.
Aa, baksana çok kötü görünmüyorsun. Kımıldama resmini çizeceğim, tamam mı? Aha işte. Aa! Aa! Resmini beğendin mi? Söyle bakalım.
<laughs> Fena değil. Pekala, resim sezonunun sonu. Haydi sofraya.